Ne diyor Üstad? O gün bir kanlı şafak. Gökten üflenen ateş. Birden dağın sırtında atlılar belirecek. Atlılar put şehrine gediklerden girecek. Bir şehir ki orada insan ayak üstüleş. Yalnız iman ve fikir ne sevgili ne kardeş. Bir akıl gelecek ki akıllar delirecek. Ve bir devrim evvela devrimi devirecek. Her şey birbirine denk. Her şey birbirine eş. Fertle toplum arası kalkacak artık güneş. Herkes tek tek sırtına toplumu bindirecek. Gökler iki şak olmuş haberi bildirecek. Müjdeler olsun size. Doldu batmayan güneş işte müjde. Evet. Rabbimin lütfuyla batmayan güneşin doğuşuna inşallah az kaldır.